Arkadaşlar merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Ee, bugünkü videomuzda Valorant nasıl kurulur onu kısaca göstereceğim. Nasıl kurulurdan ziyade e, benim yaşadığım sorundan bahsedeyim önce. Valorant'ın install dosyasını indirdim, yükleme dosyasını, ancak e, bir türlü çalışmıyordu. Bunun internetten birçok çözümüne baktım. E, ancak çeşitli önerilerde bulunmuşlar. En basiti indirilenler kısmından install dosyasını alıp Windows'ta program files'ın içine atmanızdan falan bahsetmişler. Ancak hiçbiri işe yaramadı bende. Belki yarayan vardır, bilmiyorum. Çözüm aslında çok basit. Eğer antivirüs programınız varsa öncelikle onu durduruyorsunuz. Ben Windows on kullandığım için, Windows Defender yeterli geldiği için antivirüs programı kurmadım arkadaşlar. O yüzden onu gösteremeyeceğim. Eğer sizde antivirüs programınız varsa onun çalışmasını öncelikle durdurup antivirüs programınızı kapatmanız gerekiyor. Ardından buraya Windows Defender yazıyoruz arkadaşlar. Buradan güvenlik duvarı da çıkıyor zaten ama Windows onda çok basit. Şu şekilde de ulaşabilirsiniz. Şu aşağıdaki e, çubuktan Windows güvenliği yazıyor zaten. Ona çift tıklarsanız burada açılıyor. Güvenlik duvarı ve ağ koruması kısmı var. Burayı açıyoruz. Şu anda açtım, evet. Şu anda açık Windows duvarı ve bunu e, engelleyebilir normalde. Ki benim bu açıktı Windows duvarı. O yüzden ben e, Valorant'ın install dosyasını bir türlü açamadım. Şurada aslında görev yöneticisini açtığımda burada açık gözüküyordu şöyle Riot Client olarak. Ancak bir türlü program açılmıyordu. Ben de buradan girdim arkadaşlar. Windows güvenlik duvarı ve ağ korumasına girdim. Şurada zaten yazıyor etki alanı güvenlik duvarı açık diye. Etki alanına giriyoruz. Burada Windows Defender güvenlik duvarı kısmı var. Bunu kapatıyoruz. Evet diyerek güvenlik duvarımız kapandı. Ondan sonra install dosyasını açtığımızda Valorant'ın yüklemesi başlayacaktır. Umarım sizde de düzelir. Çünkü ben hangi yöntemi denersem deneyim olmadı. Hatta Riot'a ticket da açıp atmıştım. Arkadaşımda da aynı sorun olmuş. O da aynısını yapmıştı. Ancak hem cevaplar geç gelebiliyor. Yardımcı oluyorlar gerçi. Onlar da söylüyor. Antivirüs programınız varsa ve güvenlik duvarınız varsa kapatın diye. Ben yine de e, ticket atmayıp internetten çözüm arayanlar için bu videoyu yapmak istedim. Umarım sizin de sorununuz çözülür. Çözülürse eğer videoyu beğenip yorum yapıp kanala abone olmayı unutmazsanız sevinirim diyelim. Başka videolarda da görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.